Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Önüne bak! Ah! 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 Ah!
Aa!
Leyla.
Hayır.
Leyla. Ne oluyor?
Necla.
Ödümü patlattın. Kabus mu gördün sen?
Onu gördüm. Çok korkunçtu.
Kimi?
Çarptığımız adamı.
Uyuyor musun hala ya? Ne adamı, ne çarpması?
Biz bir adama çarptık motorla.
Ne? Öldü mü?
Bilmem. Biz kaçtık.
Allah! Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Polis arıyordur sizi.
Necla, bizi bulurlar değil mi?
Gören olmadıysa nereden bulacaklar da?
Biri arkamızdan bağırdı ama.
İnşallah plakayı almamıştır.
Bak, düşünce kolum ne oldu?
Of. Leyla, babam duyarsa ne olur biliyorsun değil mi? Bütün kemiklerini kırar, öldürür vallahi.
Ne olur kimseye bir şey söyleme Necla, lütfen.
Ben sen miyim kızım? Tabii ki söylemem de. Ama ya gazete falan yazarsa? Ya polis gelip seni götürürse?
Ben çok korkuyorum ben Necla. <laughs> Çok korkuyorum.
Tamam.
<laughs>